Şunu bırakayım, çantamda bırakayım. Bugünkü ödevim internet üstünden. Öğretmenim dedi ki bunu yapmayan karnesi kötü gelir. O yüzden yapmam gerekiyor. Neyse vakit kaybetmeyeyim.
Meral, ne güzel bilgisayarın var.
Ne oldu?
Ödevini yapıyorsun dışarıda.
Evet ya, benim babam beni sevdiği için bana alıyor. Senin baban almıyor sana.
Aslında ben babam da alacaktı ama çarşıya çıktı.
Öf ya, tamam git buradan.
Büşra, oradaki kız çok zengin bir aileye benziyor. Bilgisayarıyla ders çalışıyor. Biz çalışana kadar elimiz yoruluyor.
Of Havva ya, sen de her şeyi kıskanıyorsun.
Alakası yok Büşra, hadi gel kıskandıralım. Olur.
Elif abla ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim.
Sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu Elif abla?
Özellikle Miko abi dedi ki şu Mustafa'yı bu uyar, çok geç kalmışlığı oluyor dedi.
Ya ben buralardayım, sizi göremiyorum. Sonra ben de geç kalıyorum.
Yo, video çektiğimiz yer belli, sen gidip arkadaşınla oyun oynuyorsun. Hatta bir kez Nurullah gördü seni, geldi bize söyledi. Niye öyle diyorsun?
Nurullah buraya gelir misin kardeşim?
Geldim abi, ne oldu?
Ya düşünüyorum düşünüyorum bir türlü çözemedim. Hani yarın Perşembe günü ya.
Evet.
Ne dağıtalım sence?
Kek ile meyve suyu dağıtalım.
Onu mu dağıtalım?
Evet.
O daha iyi bence, değil mi?
Evet.
Bana yardımcı olduğun için teşekkür ederim.
Tamam abi, görüşürüz.
Kolay gelsin. Sen ödevini burada mı yapıyorsun?
Seni ilgilendiren bir konu değil, ben burada yapmak istiyorum, tamam mı?
Ay sanki çalışıyormuş da büyüdüğünde babasına öğretmen olacakmış. Senden çıka çıka çöpçü olur.
Ya sen gibi bir çöpçü olarak buralarda gezmeyeceğim. Ben bir avukat olacağım ve babama da bakacağım. Şimdi gidin buradan.
Görüşürüz. Biz geldik Elif abla.
Hoş geldiniz.
Elif abla, oradaki bir tane kız ders çalışıyordu. Biz de ona karıştık. Havasını atıyor ya bilgisayarıyla.
Evet. Ders çalışan bir kızla niye dalga geçiyorsunuz ki? Belki ileride o kız bir şey olup ailesini kurtaracak. Siz nereden biliyorsunuz?
Of ya, bu bitecek gibi değil. Neyse kalanını evde yazarım.
Meral, sana yardım edeyim mi?
Yok, senin yardımına ihtiyacım yok. Kendim de yaparım. Zaten büyüyünce avukat olacağım.
Size de iyilik yaramıyor yani.
O zaman iyilik yapma.